Fenerbahçe'de Valencia gelişmesi, Sivasspor maçında oynayacak mı? Son dakika Fenerbahçe haberleri, ama detaylardan önce kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin, böylece Türkiye'nin en büyük kulübünden tüm haberlerden haberdar olun. Spor Toto Süper Lig'in otuz ikinci haftasında Demir Grup Sivasspor deplasmanına konuk olan Fenerbahçe'de Enner Valencia, korkutan bir sakatlık geçirmişti. Fenerbahçe'de Enner Valencia, mücadelenin ilk dakikalarında talihsiz bir sakatlık yaşadı. Valencia, sahada yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Hastanede tomografi ve meri çekilen Enner Valencia'nın yapılan kontrolleri temiz çıktı. Hastaneden taburcu edilen deneyimli futbolcu, takımla birlikte İstanbul'a döndü. Mesajlarınız ve dualarınız için teşekkür ederim. Enner Valencia, son durumuyla ilgili sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Ekvadorlu golcü, yaptığı paylaşımda, tüm sevgi mesajlarınız ve dualarınız için çok teşekkür ederim. Mücadeleye devam ediyoruz, ifadelerini kullandı. Enner Valencia'nın çarşamba günü Ziraat Türkiye Kupası'nda Sivasspor ile oynanacak maçta sahadaki yerini alıp almayacağı merak konusu oldu. Teknik ekip, Sivas ekibiyle oynanacak kupa maçı öncesi Valencia ile ilgili kararını verdi. N T V Spor'un haberine göre, Valencia büyük ihtimalle üç Mayıs Çarşamba günü Ziraat Türkiye Kupası yarı finalinde Sivasspor ile oynanacak karşılaşmada tedbir amaçlı olarak kadroya alınmayacak. Tecrübeli futbolcu, hafta sonu Giresunspor ile yapılacak Süper Lig maçında ise kafilede ise yer alacak. Fenerbahçe fanatikleri, Sarı Kanaryalardan daha fazla günlük haber almaya devam etmek istiyorsanız yorum yapın ve kanala abone olun.